Bir millet küllerinden yeniden doğdu. Umutsuzluğun ortasında bir ışık yandı. O ışığın adı Cumhuriyet'ti. İnançla, cesaretle ve umutla kuruldu bu vatan. Bir avuç insanın imkansız denen şeye meydan okuyuşuydu bu. Çünkü onlar biliyordu. Gerçek zafer özgürce yaşayabilmektir. Bugün bizler o mirasın çocuklarıyız. Her zorlukta pes etmemek, her düşüşte yeniden kalkmak Cumhuriyet ruhudur. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil. Bir inançtır, bir direniştir, bir umuttur. Sonsuza dek yaşasın Cumhuriyet.